Değerli dostlar, The Pumpkin kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'ndeki son on altı tur maçı var. Sahamızdaki maçı kazanmak zorundayız. Derken atak geliyor.
Gelmiyor, gelmez, gelmez, gelmez.
Gelmiyor. Bugün Rangers'sın galiba sen.
Ben her zaman Türk'üm kardeşim. Ben Türk takımlarını desteklerim ama kazanmanızı istemiyorum ya, yalan yok.
İstemiyorsun.
İstemiyorum birader. O kadar röportaj gördükten sonra bu hafta bir sürü Fener taraftarı yok.
Hangi röportaj?
Adam ne diyor biliyor musun? Galatasaray diyor. Teröristlerle oynasın, teröristleri desteklerim diyor.
O kesin her zaman var.
Bir tane değil, böyle on tane izledim. on tane böyle röportaj izledim. Sizin stat çıkışında yapılan röportajlar bunlar.
Tamam ama ama böyle kesimler her, her yerde var.
Var, var canım.
Galatasaray'da da var, Fenerbahçe'de de var.
Var canım var. O holiganlık.
Yani
O işin şakası ama bilmiyorum, maç bana beraberlik geliyor. Net beraberlik geliyor.
oralarda oynama, oralarda oynama, oralarda.
Lan! Gol girdi mi lan? Gol.
Oralarda top oynama Szymański ya.
O var çizgisinden. Salak o, kim o mal?
Szymański.
Mourinho'nun prensi.
Abi oralarda topla oynanır mı? Gözünü seveyim Szymański ya.
Ulan beraberlik diyorduk, adamlar gol attı.
Abi ya.
Bak, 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 bak. Lan vur işte burada, vur.
Baksana.
Mal. Skriniar da sektirmiş. Szymański gümletti sizi. Saatten direkt gol uyarısı. Bak Türkiye'de yok mu ha?
Yok. Toplanın, tamam toplanın. Maçın başında olması iyi oldu, tamam.
Enteresan. İki takımın da kaderi aynı. on bir yıldır iki takım da şampiyon olamıyor bu arada. Onlar İskoçya'da, Fener Türkiye'de.
Hemen karşılık vermemiz lazım. Yoksa iş sıkıntıya girer. Bir de sahamızda yenmemiz lazım yani.
Tabii canım, tur atlamak için. Beraberlik bile sıkıntı size ha.
Tabii canım. Ya sıkıntı değil de sahanda yen bir zahmet canım Rangers'ı.
Tavernier.
Tavernier de uzun süredir Rangers'ta kaldı ha.
Hmm, hatırlarsın biz onu alıyorduk hep FIFA'da.
Fener'de Galatasaray'da istiyordu bu arada.
Lan.
Tabii FIFA'da alıyorduk.
Ne oynardık onunla ya.
Tavernier mı Tavernier mı?
Tavernier. Tavernier diye yazılıyor ama Tavernier diye okunur ama spiker daha iyi biliyordur benden herhalde diye düşünüyorum. Hı. Ay! Allah'tan vuramadı var ya Ale.
Hayırdır, sevinecektin galiba.
Hayır lan saçmalama amına koyayım. Nereye sevineceğim? Kaç kere sevindiğimi gördün oğlum. Görmedim golde ben seninle beraber kızdım.
Bırak işleri ya.
Lan neyini bırak? Ben bugün şey gibiyim.
Benim sinirim bozuldu.
Beşiktaş taraftarı gibiyim. <laughs> Ligi uzaktan izliyorum.
Benim sinirim bozuldu. Ben bir sigara içeyim geleyim ya.
<laughs> Ben iki olunca çağırırım seni.
Demek Fener kazanamasın ha.
Kazanamasın oğlum.
Anlaşmamızı bozalım diyeceğim de Galatasaray Avrupa'da yok.
Ya işte.
Güzel oğlum, güzel.
Kostić çok iyi yere çıkarmış baksana. Fena da vurmamış da.
Fazla mı? Ha, dibine girmiş.
Hadi oğlum hadi. Orucunu da yeni bozdun, daha bir saat bir buçuk saat oldu. Mide gayet iyi durumda.
Hı.
Git oğlum git.
İnşallah çok yememiştir En-Nesyri. Ben şimdi çıksam koşarım, o da koşuyordur, profesyonel adam.
Abi yemek yedikten sonra bir, bir saat bir buçuk saat bence iyi bir zaman. İyi orta lan.
Gol olur.
Oo!
Aa!
İyi vuramadı, iyi vuramadı. En-Nesyri'nin servisi çok iyiydi. Git oğlum git git, alabilirsin git.
Kişi.
Evet.
Aha aha.
Ah be, oh be. Ya atma kendini ya, kalk. Of.
Oy! Uf.
Üf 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 üf.
Sen de adama kalk kalk diyor.
Abi o maçın stresiyle harbiden ölüyormuş adam.
Herif ölüyor.
Kalksana lan.
Hiç güleceğim yoktu. Yemin ediyorum canım sıkkın ama kalk lan diyor bir şey. Adam öldü.
Gaza geldim.
O herifi hastaneye götürün ha, ben size söyleyeyim.
Bir şey yok ya.
Tövbe ya. Bak dedim. Onu direkt hastaneye göndermeleri lazım.
Şart abi ama ya, şart.
Net hastaneye gitmesi lazım o çocuğun. Söylüyor antrenmanda.
Szymanski, onun ortası. Sekti top, uzak nokta.
Gol!
Gol be! Ne gol attı be!
Djiku attı değil mi onu?
Oh be!
Her işte bir hayır varmış.
Oğlum çok iyi vurmadı mı lan?
Güzel vurdu.
Geçen sene lig başında da bir volesi mi vardı?
Güzel gol attı.
Bir, bir golü vardı, hatırlar mısın?
İlk zamanlarda.
Evet. Bravo oğlum. Helal olsun sana. Çok iyi vurdu ya.
Güzel gol attı.
Spiker de hissetti yalnız ha.
Aynısı olsun dedi, hadi dedi. Şurada çok güzel vurdu ya.
Evet, çağırdın golü oğlum. Çağırdın golü oğlum.
Çok güzel vurdu.
Golün yarısı spikere.
İşte bu.
Alacağız bu maçı, alacağız. Daha fark yapacağız burada. Sen gör. Evet taraftar, hadi maçın içine gir hadi.
Onların morali bozuldu şu anda. Szymański için her top zor.
Ya bu çocuğa ne oldu ya? Biz hep bunu tartışıyoruz biliyor musun? <clears throat> Hatırlıyor musun ilk geldiği zamanları?
İyiydi.
İlk açar ortasını o. Kostić kendini bulmaya başladı ya. Ben çok kızıyordum ilk zamanlar geldiğinde. Eski Kostić değil diye.
Hmm.
Yaptı ortasını. Oh!
Kostić çok iyi ya. Ben hiç hiç beklemiyordum.
Abi Kostić'in Kostić'in olayı bu zaten ama orta.
Hiç hani hiç bu performansı beklemiyordum bu adamdan ya.
Alameti farikası o yani Kostić'in.
Çok iyi ya. Çok iyi topçuymuş. Oy yapma.
Ne kadar basit geldiler lan. Bak şimdi şuradan nasıl, bak o kadar kişi içinden nasıl geçti o top? Abi bu İrfan da kapatamamış ki be kanki be.
Abi diyorum ya sana yani.
İrfan da hiç kapatamamış ki.
İki tane boktan gol yedik ya. Hiç yoktan. Mert ne yapıyorsun Mert?
Mert çok çabuk ekart etti orada o çocuk.
Abi kaç oldu o Mert'in kanadından gel geldikleri ya? Tamam üçlü oynuyoruz belki ama Mert oraya da bir gözünü seveyim bir yardıma gel yani. Yapıştır. Ya ne yapıyorsun Dzeko? Nasıl bir şut o ya? Abi ya boşsun ya. Oh be Dzeko ya.
İlk yarı biterken Tadic, Tadic sağ ayağı yaptı ortayı. Szymański içeride. Szymański'den pas. En-Nesyri sekti top
Ya.
Oo!
Kim çıkardı onu?
Defans çıkarttı.
Defans çıkardı değil mi?
Hmm, defans çıkarttı. Güzel maç ya. Zevkli maçtı ilk yarı bence. Da tabii Fener'in
Zevkli maç da. Yani bir tane bireysel hata, bir tane herkesin pozisyonu seyretmesi, iki tane talihsiz gol mü diyeyim, ne diyeyim.
aynen öyle. Şu şu var ya. Bu mesela. Kaç tane gol kaçırdınız lan? Üç tane net gol kaçırdınız siz. İzledim yani.
İkinci yarı muhtemelen çeviririz inşallah diye düşünüyorum.
İkinci yarı güzel. Güzel maç olacak. Güzel maç olacak. İzlenecek maç.
İkinci yarı görüşürüz.
Hadi ikinci yarıya geçiyoruz.
İkinci yarı başladı. Talisca girdi oyuna. Dörtlüye döndük. Yusuf çıktı. Talisca'yı alması demek ben bu maçı istiyorum demek.
E tabii canım. Mecbur. Talisca'yı alması özellikle. Mert'i biraz geriye çekiyor. Kanattan herhalde Kostiç'ten gidecekler sadece. Ki Mert'ten hiç gitmediler ilk yarı.
Maçın genelinde de üçlüyken de öyle gitmiyor.
Mert zaten çok bir şey yapamadı. Mantıklı hareket. Bence mantıklı hareket. En azından Talisca ileride bir şeyler yapar. Bak.
Forvet üçleniyor gibi bir şey oluyor o zaman.
Onun gibi aynen aynen net.
Raskin İrfan Can aman dikkat. İrfan Can'dan
Ağzımızla mı söyledik?
tamamladı. İkinci goldeki gibi.
Yine Mert, yine Mert ha. Mert'in kanadı.
Mert dedik. Yani dememize kalmadı ya vallahi bak.
Baksana Mert ne yapıyor orada?
Mert orada takılıyor kendi çapında. Abi Yusuf olsa en azından karşısında. Bak Mert hiç bakıyor bak. Mert'in topla alakası yok.
İzliyor ya.
Mert izliyor sadece, en güzel yerden maç izliyor Mert.
Bu kadar uzun sürdüğüne göre
Ben de öyle düşünmek istiyorum. Offside'miş. İyi, iyi.
çok iyi lan.
İyiymiş.
<laughs> Çok iyi oldu bak, bu var ya, hayata döndürdü sizi resmen.
Dönüş noktası olsun haydi. Hadi oğlum gaza gelin hadi. Bak bu gaza getirsin sizi haydi.
Da Mert, Mert abi yine Mert yani hani.
Mert nerede abi? Mert ne yapıyor ya?
Aha şimdi geldi. Daha yeni geliyor Mert. Bak Dzeko, şey Djiku'ya sen orada dur diyor.
Mert'e birisinin dörtlüye döndüğümüzü falan söylemesi lazım ha.
Baksana şuna. Evet anlatmaları lazım. Bak <laughs> dörtlüye döndük.
Dörtlüye döndük hani gelmen lazım artık.
Sen bir zahmet geriye gel. Defans oynuyorsun demeleri lazım.
Kötü geldiler ya.
Oğlum aynısı oldu lan. Aynısı oldu. Daha ne yapacak bunlar? Oğlum bunlar ne yapıyor bunlar? Yine Allah'ım yarabbim. Abi Mert'i çıkartın. Bak yemin ediyorum halı sahada oynatmam. Bak bu Mert'i ben halı sahada oynatmam. Adamlar hiç ders almamışlar. Aynı golün aynısını yediler neredeyse. Ya yok böyle bir saçmalık ya. Siktirin gidin ya. Offside var burada.
Offside var gibi.
Offside var burada.
Offside var gibi.
Offside var burada.
Ama tamam daha ne olması lazım peki oraya önlem almak için?
Aynı golü yediler ha.
Yani kaç tane gol yememiz lazım daha oradan?
Aynı gol ha. Offside. Offside var dedik ya. Bak aynı boku bir daha yediler ama.
Evet.
İnşallah üçüncüyü yemezler aynı boku.
Evet. Vallahi yiyecek gibiler ha.
Üçüncü kez olmasın artık.
Kaç tane pozisyon?
Bak aynısını söylüyor.
Ah. Daha kaç tane vereceğiz bu pozisyonu ya aynı bölgeden? Mert lan ha! Çıkar şunu ya. İyi top, iyi top. Güzel kes.
Yaptı ortayı. Talisca'nın kafası.
Siktir ya. Of. Ya böyle gitmemeliydi bu maç ya. Allah kahretsin ya. Üçüncü gol ne oldu iptal oldu abi peki?
Offside.
Offside mi?
üç oldu.
Offside. İki tane offside oldu.
Offside'den iptal ettiler. Bir daha üç oldu. Bir daha offside'den iptal ettiler.
Ben bir tık sevmiş gibisin de neyse.
Yo. İzlersin.
Yo seviniyor ya.
İzlersin.
Sevindin mi gollerine ama?
Fener'in yenmesini istemiyor.
Lan siktir git piçe bak.
Öyle demedin mi?
Ya siz var ya. Siz var ya
Ulan
Öyle demedin mi?
bu.
ne göt adamsın. Gol yediğinizde senden daha çok bağırmadım mı ben?
Tamam o başka. Öyle demedin mi sen?
Ee?
Demedin mi?
Oğlum zaten istemiyorum. Berabere kalsın amına koyayım.
Bak zaten istemiyorum'a döndü olay.
Ama birader
Zaten istemiyorum'a
Allah affet oyuncuları.
adam bu, bu pezevenklere istemiyorum yani yenilmenizi.
döndü ya. Onları pezevenk yapan şey ne şimdi senin gözünde?
Yabancılar birader, Türk takımı yensin.
E, o zaman niye yenilmesini istiyorsun?
Yenilmesini istemiyorum. Berabere kalsın.
Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe'nin.
Berabere kalsınlar oğlum.
Peki Türkiye Kupası'nda onlarla eşleşmemiz abi.
Ey ya bir de o var.
<laughs>
İyi oldu o be.
Çok iyi oldu.
Bir hesap vardı.
Kapanacak ya.
Hadi bakalım. Bir de aa, sizin sahanızda oynanacak maç.
Bilmiyorum.
Tabii.
Bizim sahamızda mı?
Tabii tabii Kadıköy'de.
Evet.
Hayır.
Oy!
Hem de Galatasaray Beşiktaş'tan
Sevinecek ya.
Ya siktir git.
bize de gelecek abi.
Göte bak ya.
Ha?
Şimdi ipneliğine sevineceğim, göreceğine.
Galatasaray otuz Mart'ta şeye gidecek, Beşiktaş deplasmana gidecek. Hafta içi bize gelecekler, öyle düşün. Onlar bir de Galatasaray deplasmanı oynayacaklar.
Oo, oo.
Tabii. Ya Fred'in olmaması var ya o kadar etkiliyor ki takıma. Yemin ederim Amrabat var ya hep top öldürdü ya. Maximin bir tane orta aç be.
Açamıyor ki.
Hayda.
İrfan Can çıkmadı. Çerni gidiyor. Çerni, Çerni. seksen bir üç bir.
Allah belanızı versin ya. Ulan ayıp be. Yani bu adamlar size üç alır takımsa helal olsun size ya. Sikeyim sizin UEFA şampiyonunuzu halinizi ya.
Ya ne şampiyonluğu bu oyunda, bu ne ya abi? Kaç tane pozisyon verdik abi?
Kendisinin ikinci takımının üçüncü.
Adamlar dağıttılar bizi ya.
Harbi dağıttılar ha.
beş gol attılar abi şaka. Ne beş ya? Aynen beş attılar bize yani şu an.
Evet, beş attılar resmen.
Şaka değil yani beş attılar adamlar. Sen...
Ayıp be, vallahi ayıp be.
Ben şeyi anlamıyorum. Sen Maximin'i sola aldın. Kostic'i de al sağa, sağlı sollu gel.
Yaklaştırdı.
Sağdan hiç gelmediniz. Hiç.
Yok adam yok ki gelecek.
İşte çek Kostic'i sağa, al sağa sola da Maximin'i.
Ya. Or, orada orada iki, iki, ikili oynayacaklar falan gibi düşündüm.
Oynayamıyorlar, hiç oynamadılar.
Oynayamadılar evet.
Hiç oynamadılar. Ki harbiden iyi olur aslında ya.
Amrabat onun pası savunma arkasına.
Aha.
Edin Dzeko.
Vurma vurma.
Dzeko sıyrılmak istiyor. Dzeko'dan pas. Talisca.
Go!
Aa, gol değil mi o?
Ananı sikeyim. Bu da olmayacak, hangisi olacak ya?
Ben girdi sandım.
Ben de gol sandım.
Ya geç yanıma böyle boş takım abi ya. Bunların bu maç biz böyle beklemiyorduk bu maçı ya. Bu maçın hakkı bu değil. Değil yani, anladın mı?
Ben, ben beraberlik bekliyordum açıkçası.
Ya ben bu kadar kolay lokma olacaklarını tahmin ediyordum zaten. Biz çok rehavete kapıldı bizimkiler. Rangers ligde kötü de. Ama bu adamlar Avrupa'da hepimizden daha tecrübeli takım. Vurma.
Talisca. Anderson Talisca.
Maçta böyle biter. Geçmiş olsun. Allah belanızı versin ya.
Şu ve maç bitti. İlk maçı üç bir kaybediyoruz. Rövanş haftaya İskoçya'da.
Ben söyleyeyim yani direkt saldırmaya çalıştılar ikinci yarı.
Ne diyorsunuz maç için?
Ya iyi de yapılması gereken de buydu da. Yani iki tane üst üste offside'den yiyip de tekrar dönüşünü yapman lazım senin ya. Dönüşünü yapman lazım.
Dönüş yapamadık.
Ya ben şuna bakıyorum abi. Emin ol.
Daha kaç kere uyarılacaksın yani?
Kaç kere yani adamlar belli etti sana, bak geliyoruz. Sen kontradan yiyeceksin.
Ama şöyle bir şey var. Bak emin ol Fenerbahçe'nin en önemli oyun kurularından bir oyuncusu Fred.
Yo yo orası öyle.
Bu maçta o kadar çok belli etti ki bak oyun kurmada, pozisyon almada, müdahale
Bir,
Amrabat hiçbir şey yapamıyor.
etmede hep geri kaldı. İşte ondan bahsediyorum.
Amrabat hiçbir şey yapamıyor. Szymański de kötü başladı maça.
Çünkü Fred'in yaptıkları. Çünkü Fred Szymański'yi rahatlatan Fred. Ama Amrabat bunu yapamıyor işte bir türlü.
bir birden sonra bak bir birden sonra iyiydi Fener.
Yapmıyor abi, yapamıyor.
Bir birden sonra iyiydi.
Yapamıyor.
İyi başladı, iyi baskı yaptı ama Bilmiyorum ya.
Her ne kadar Szymański kötü oynasa da bence çıkarılması biraz hata gibi geldi bana orada.
Bana da öyle geldi.
Ya Szymański çok çok top eziyor ya.
Değil mi? Çok top eziyor da bak işte Amrabat'a kaldı her şey.
Evet. İşte o, az önce devre arası seninle konuştuk.
Amrabat da bunu yapamadı.
Szymański'yi çıkartacak. Yerine Talisca'yı alacak. Kime kalacak? Amrabat. Amrabat da defansa mı gelsin, ofansa mı çıksın?
Aynen.
Belli değil, ne yapacağı olan bu oldu.
Aynen. O oldu. Ben şaşırdım hatta, söyledim sana.
Aynısını yapacağını söyledik, biz söyledik.
Hatta dedik ki Talisca'yı soksa dedik artık bu saatten sonra, ama bu sefer dedik Fred yok, Amrabat kalacak.
Orta saha boş kalacak, tek orta sahada Amrabat kalacak dedik. Aynısı oldu.
Yapmaz herhalde dedik, tamam mı o değişikliği? Genelde yapmıyor ya.
Lak diye aynısını yaptı.
İçeri geldik bir baktık ikinci yarıda direkt Talisca.
İşte salak.
Ama onu Yusuf'un yerine aldı. Szymański ile devam etti ama elli dörtte de Szymański'yi çıkarttı.
Tamam, sonradan Szymański'yi çıkardı.
Hiç bak dokuz dakika dayanabildi Szymański'ye.
Bu maç maça başlangıç olarak da çok hatalı başladı bence Fenerbahçe.
Tabii canım, direkt hata.
Başlangıç olarak saldırmak değildi bu. Çünkü bu adamlar böyle başlayacağını biliyorlar, seni saldıracaklar.
Hızlı, bir de ayağı topu çok güzel yapan oyun.
Ama kendi sahanda ne yapacaksın
Yaparlar.
Çok iyi top yapıyorlar.
abi? Baskılı oynaman lazım.
Ama Avrupa öyle bir yer değil abi. Bak yaptı Galatasaray dört gitti ilk maçta. İkinci maç oyunu oynatmadılar sana. Bu takımlara böyle hızlı oynayamazsın sen.
Aynı, aynısı oldu bak, aynısı.
Bu ya.
Tek farkı biz dört yedik, siz üç yediniz kanki işte.
Bak ne biliyor musun? Bu adamlar Anadolu takımı değil. Bu adamlar Avrupa takımı.
Tabii canım ya, net. Neyse, pazar günü artık, pazar günü bizim maç.
Aynen.
Alanya Galatasaray maçı. Onda görüşeceğiz. Lütfen kanala abone olun. Yorum yapın artık. Yazın, siz de yazın Fener'in hataları nelerdir.
Mert'e mi yazar?
Beğenileri atın.
Mert'e mi yazar? Mourinho'ya mı yazar?
Mert mi, Szymański mi, Mourinho mu? Bence üçü var.
Ben Mourinho'yu yazarım.
Ha, Amrabat'ı da katar mısın buraya?
Amrabat'ı
Szymański, Amrabat'ı da katarım.
Amrabat'ı da katarsın.
başta katarım. Amrabat Mert derim ben sadece bu arada.
Ben bir şey söyleyeyim.
Onu da katarım içine.
Ben buraya Mourinho'yu katmam. En son Mourinho derim buraya.
Ben de katmam. Ben şunu derim.
Bence en son Mourinho.
Ben ilk kim derim biliyor musun? İlk Amrabat derim. Oyunu tamamen o bozdu bak.
Ben ilk Mert derim.
Ben şimdi ben Mert'i niye söylemem biliyor musun?
Sonra Szymański derim.
Mert zaten orada yani, ona eklemeyeceğim.
Bence Mert. Mert'e yazar.
Görüşlerinizi siz de yazın. Bekliyoruz.
Abone olun. Beğenileri atın. Yorumlarda bakalım. Anket de yaparız. Ankette kimin olduğunu, kime yazacağını bu maçı oylayalım.
Evet, anket, anket olur.
Yani bugün için tek temennim hafta sonu Alanyaspor'umuzun, memleketimizin takımının Galatasaray yenmesi.
Sen önce sen önce şimdi götündekini çıkart, sonra Galatasaray maçına gel.
Bir tık ümitlenelim. Çıktı bitti artık o.
O iş bitti
He tamam. Girdi
Bitti o.
artık.
Tabii tabii.
çıkmadı daha.
Yok çıktı çıktı.
Daha çıkmadı, haftaya çıkacak.
Ya çıktı o.
<laughs>
Artık <laughs> öyle olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.